İlk iki maçını kazanmıştı Trabzonspor. Bu sezon Türkiye Kupası'nı kazanmayı ciddi manada istiyor Trabzonspor. Biz de Sadi Tekelioğlu'yla bu maçı konuşacağız. Hocam, Trabzonspor ilk iki maçı kazandı. İyi de futbol oynadı. Yarınki maçla ilgili beklentiniz nedir?
E, Giray Hoca'ya da e, Cüneyt'e de iyi akşamlar diliyorum. E, Vallahi biz Türkiye Kupası'nda e, gerçekten az önce söylediğim iddialıyız. Ligde yukarılarda yakalamak çok zor. Ama Türkiye Kupası'nda e, belli bir süreçten sonra e, son sekize dörde kaldıktan sonra biraz daha Avrupa kolaylaşıyor. Dolayısıyla bu iki maçı da biz geçmiş iki maçı da çok ciddiye alarak oynadık ve şu anda iyi bir konuma geldik. İki maç daha kazanırsak grup birinciliğini inşallah garantileyeceğiz. Çünkü grup birincisi olduğumuz zaman e, kendi sahamızda tek maç elemeyi kendi sahamızda oynamaya hak kazanıyoruz. Bunun için Adanaspor'un hem buradaki hem oradaki maç, arkasından Nazilli maçı bizim için son derece önemli. Yarın da e, oynayacağımız maça çok önem veriyoruz. Aşağı yukarı e, ideal on bir ile oynamaya çalışacağız.
Hocam şunu söyleyeyim. Normalde devre aralarında kamplar olurdu. Takımlar bu süreci bayağı kondisyon antrenman, antrenmanlarıyla, yüklemeleriyle geçirdi ama süre biraz kısaldı. Bunun etkisi olur mu maçta?
Yok şimdi e, geçmişte tabii Türkiye Kupası, Ziraat Kupa, e, şu anki adıyla Ziraat Türkiye Kupası e, bu kadar e, yaygınlaşmamıştı yani maç çok fazla maç yoktu veya maçlar bu kadar e, aralıklı değildi. Dolayısıyla devre arası en az bir on beş günlük ara oluyordu. on beş günde takımla çalışma fırsatı oluyordu. E zaten ayın üçünde dördünde toplandı bütün takımlar. E, aşağı yukarı hep aynı tarihte. E, dokuzunda maç var. E, buradan Antalya'ya git. Tekrar Antalya'dan buraya gel. E, zor e, bir süreçti. Onun için beş altı günlük bir çalışmayla e, düne kadar hep çift çalıştık. E, dün ve bugün tek idman yaparak maça hazırlanacağız. E, tabii maçların sık sık olması biraz çalışmaları aksatıyor ama e, bizim için e, olumsuz bir e, süreç yok şu ana kadar. Gayet olumlu bir şekilde hazırlanıyor. Sadece olumsuz dediğim işte Oscar'ın sakatlığı var. E, şeyde Douglas'ın dönme işi var izinden. Başka da bir olumsuz süreç yok.
Hocam siz de az önce söylediniz, ideale yakın bir kadroyla sahaya çıkacağım dediniz. O zaman bu Trabzonspor'un kupaya gösterdiği öneminde bir anlamda göstergesi olarak e, gösteriliyor. Trabzonspor'da ilk yarıda çok fazla forma şansı bulamayan, bazen oynadığı maçlarda ver, e, beklenen performansı veremeyen oyuncular vardı. Bunları kazanmak adına nasıl çalışmalar yaptınız?
Şimdi Trabzonspor'un zaten e, az önce de söyledim, ideal kadro derken zaten bir ideal kadrosu yok. Maalesef yok. Yani sezon başından bu tarafa oynayan, oynamayan giriyor. E, şansını kullanan oluyor, kullanamayan oluyor. Yani bana da sorsanız Trabzonspor'un ilk on biri nedir?
Zor yani ilk on bir daha biz de bir bir on bir oluşturmadık. Çünkü biri sakatlanıyor, biri gidip dönmedi izinden. Acaba o mu olurdu? İkinci ideal on bir kim olurdu? Onu oluşturmanın peşindeydik ama şu anda bile biz mevcut kadronun içerisinde ideal en kuvvetli on bir hangi derseniz o on biri de ben de daha tespit edemedim yani.
Hocam şunu da sorayım. Biz Abdülkadir'in bu maçta oynamasını bekliyorduk. Altyapıdan oldukça yetenekli genç bir futbolcunun ama sanırım milli takım kampında olacak. Forma giymeyecek. Altyapıdan oyuncular izleme şansımız olacak mı yine?
Hafta arası oynanan müsabakalarda e, oynatmayı düşünüyor. Çünkü hafta sonu olduğu için hem milli maça denk geliyor hem kendi takımları var ama Salı Adana maçı var. Daha sonraki hafta arası Antep maçı, yanılmıyorsam Antep, Nazilli maçları hafta arasına denk geliyor. Böyle denk geldiği zaman hafta arası onları e, bizim burada kaldığımız süre el verirse e, oynatmayı düşünüyoruz.
Hocam son olarak şunu sorayım size. Kaptan Onur Recep Kıvrak büyük bir fedakarlık gösterdi. Belki de birçok futbolcuya örnek olması gereken bir indirimi kabul etti. Bununla ilgili kaptan nezdinde diğer futbolculara ne söylemek istersiniz?
Vallahi bu tabii biraz yönetimi ilgilendiren bir konu. E, Trabzonspor gerçekten e, çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor ekonomik olarak. E, böyle olduğu için de e, takım kaptanı olarak kendi başkanımızın, yönetimin e, uzlaşma gibi hep geçmişte olurdu bu, hep iyileştirme hep oyuncudan yana olurdu. Evet. İşte azaldı filan. Yani biz e, daha önce konuşuluyordu Mustafa Yumru'yla iş azaldı, iyileştirme yapalım. Bu sefer de fazla aldılar. Kulübün adına <laughs> iyileştirme oluyor. Demek ki öylesi de oluyor, böylesi de oluyor. İnşallah kulübün içinde hayırlısı o olur.
İnşallah hocam, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür
Evet, stüdyodan e, soru var mı?
Ee, yarın ben geleceğim maçı anlatmak üzere Trabzon'da olacağım. Sadi Hocama da başarılar diliyoruz. Adanaspor'da tabii. Giray Hocam.
Sadi Hocam'ın yanaklarından öpüyorum. Başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorlar. Yarınki maçta tribünlerin dolması temennileri var.
Sadi Hocam'ı rahat bıraksınlar.
Biz de
Sezon sonuna kadar Trabzonspor'un nerede olduğunu insanlar daha rahat görecekler.
Evet, sezon sonuna kadar kalmayı düşünür mü Sadi Hoca? Sorumuz bu olsun Yunus Emre Sel.
Giray Hoca, Giray Hoca şunu söyledi. Yanaklarından öpüyorum dedi. Sadi Hocam'ı e, rahat bıraksınlar. Sezon sonuna kadar takımı çalıştırsın, iyi noktalara getirecektir dedi. Siz ne söyleyeceksiniz bununla ilgili hocam?
Duygular için teşekkür ederim. Sadece bu anki duygusu değil, geldiğimiz günden beri her zaman bize e, güvenle, e, inançla e, gayet güzel ifadeler kullandı. E, benim çok eski arkadaşım, eski mesai arkadaşım, uzun yıllar beraber çalıştığımız çok değerli bir teknik adam. E, biz e, Yukarılara çok fazla, Süper Lig'e çok fazla alışık değiliz. Biz e, artık kendisini bekliyoruz. İnşallah en süre, en kısa sürede e, gerek bura gerek başka yer e, seve seve kendisine hiç gözümüzü e, arkada kalmadan e, görevi de devrederiz. Başka takımda da kendisine başarılar dileriz. Sadece o değil, e, gerçekten e, Kanal e, A bize e, geldiğimiz günden beri A T V'de olsun, fırsat buldukça aynı kardeş kanal A Spor'da olsun e, çok e, büyük destek verdiler. Birçok arkadaş bizi tanımamasına rağmen e, e, daha önceki programlarda olan arkadaşlar, e, herhalde Serkan'dı, Serkan kardeşimiz. Ben e, tesadüfen haberim de yoktu. Programı izlerken çok e, beni onurlandıracak, gururlandıracak ifadeler kullandı. E, ben e, stüdyodaki şu anki konuklara da olsun, daha önceki programlarda bize destek veren, çok iyi tanımamalarına rağmen destek veren herkese, özellikle Giray Bulak'a, Giray kardeşime teşekkür ediyorum. Kendisi de artık stüdyodan çıkıp sahalara dönmesini dört gözle bekliyoruz.
Teşekkürler hocam. Cüneyt Şen'in de selam var. O da yarın maçı anlatmaya gelecek. Burada olacak inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet Cüneyt Şen, Sadi Hoca yarınki maç öncesi iddialı tribünlerin de dolmasını bekliyoruz. Çünkü takıma da artık inanç yavaş yavaş artıyor. Biz sözü yeniden size bırakalım merkeze.
Teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için Yunus Emre Sel'e.